Bulutlar iç içe ve her an başka bir resim oluyorlar. Başka bir adla, başka bir zamanda rastlasaydım demiştim ya o gün sana. Vazgeçtim, kaçmak yok, söz bu kez. Çok güzel uyuyorsun diye yanımda.
Serkan Bey'e soralım, kendi isteğinizle hiçbir etki altında kalmadan Şule Hanım'la evlenmek istiyor musunuz?
Bak çok gevezeysem hadi kapat çenemi. Sözcüklerdeki duygular yanında.
Evet.
Yoksa yarın sabah uyanıp ayılınca utanacağım şeyler söyleyebilirim şimdi. Ya da bırak hazır açmışken kapılarını, kalbime biraz daha temiz hava girsin.
Sayın Bülent Sanal'ın bana vermiş olduğu yetkiye dayanarak sizleri şu andan itibaren karı koca olarak ilan ediyorum. Mutlu olun, tüm güzellikler sizlere.
Yalancıyımdır biraz ama bana inan, sarhoşken hep çok sahiciyim. Yine fazla içmişim bu akşam da, coşmuş kalbim of nal gibiyim. Sağır kör dilsiz görünür kalbim ama bil ben aslında iyi biriyim. Bilirim çok kirlidir aşk sicilim, sadakat konusunda da pek iddialı değilim. Ama bu kez farklı olsun diye sen dener sen ben de denerim.
Uzun zamandan beri takdir edersiniz ki kendisiyle beraberiz. Hiç ayrılmadık. Bugün onunla geçirdiğim son ve en güzel gündü.
Peki olmadı şarkı en iyisi, gel ortaç gil dinleyelim. Sıcaklığını verirken sen bana, sızayım aniden kollarında. Çok düşündüm kaçayım diye ama dedim, ne zaman anlaşmış ki kalple.